Bitcoin son durumunu inceliyoruz. Ayrıca altcoin'leri de inceliyoruz. Şimdi ARC bir güncel olarak şu anda Binance'ın önce en alttakiler, en çok düşenler listesine bakıyorum. Wine örneğin bugün eksi 32 bir gün boyunca, yani 24 saat, son 24 saatte %32 düşmüş. ARC 32 düşmüş. Pinpin 27 düşmüş. Şimdi en diptekiler bunlar yükselme potansiyeli olan coinler. Çünkü niye? Düşeceği kadar düşmüş. %30 düşmüş. Tepki alımı gelebilir. Tabii şöyle riskiniz de var. Düşmeye devam da edebilir. Sonuçta düşme trendinde bunlar. <clears throat> Ama bunlarda ne olur? Çok güzel ölü kedi sıçraması olur. Yani şu gördükleriniz şuradaki uçuşlar bir anda özellikle bunlarda dibi bulduğunuz zaman çok güzel kar edersiniz. Yukarıya doğru. Ben ARC'ye küçük bir long denemesi yaptım. Buradan bir tepki alımı gelebileceğini düşünüyorum. Şurayı dip kabul ettim, şu sınırı. Bitcoin zaten yataya bağladı. Bitcoin yataya bağladığı zamanlar biz ne yapıyorduk? Altcoin'lerde bir atak bekliyorduk. Dominanstan dolayı. Bu arada Bitcoin bakın burada bir trendi varmış. Bu trendi şurada kırmış. Şu anda da aşağı doğru gidiyor. Bitcoin arkadaşlar bakın dikkat ediyorsanız şuraya üst sınır 105.400. 105.400 ile 99 hatta 102.000 arasına sıkışmış diyebiliriz. Burada gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şu an bakın yine 102.000'lere indi. Yine buralarda da bir desteği var 102.000'lerde. Kötü haber olmadığı sürece buradan yukarıya doğru yine tepki alımıyla gidecektir. Küçük bir miktar Bitcoin'e açılış yapalım, giriş yapalım. <clears throat> XRP uzun vadeli <clears throat> tutulur mu? Evet, sürekli güzel haberler geliyor. Geçen de çok güzel bir haber geldi. Bazı şehirlerinde Amerika'nın XRP ETF satışı onaylanması gibi haberler geldi. Ondan sonra yükseldi. Şu anda da düzeltmelerini yapıyor. Ama XRP'ye ben olsam XRP'ye girene kadar Link güzel bir atılım yaptı. Hala da boğa şeyini koruyor, alımlarını, boğa dönemini koruyor. Üst taraflara bakalım neler var. Kutum var.
Şöyle güzel bir alım geldi. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Bir alım daha gelebilir. Pumplandı. Rastgele inceleyelim. Ne var ne yok görelim beraber. Haftanın başına hepsi aşağı inmiş. Düzeltmeye giriyorlar. Ha diyeceksiniz ki hocam ne yükseldiler ki ne düzeltmesine giriyorlar. Evet, bu sezon, bu boğa sezonu öyle kolay para alınacak bir sezon değil. Ve çoğu yeni çıkan coinlerde ki bak sürekli new coinler geliyor. Bunlar da içeride sizi girdiğiniz anda içeride bırakıyorlar. Yani tehlikeli bir piyasa var. Şu Melania ve Trump'ın coinleri zaten başlı başına bir fiyasko. Adamlar üzerine ne diyeceği kar ettiler. Şimdi içeride bıraktılar milleti, satıyorlar. Düşen trendler var hep bunların zaten gördüğünüz gibi devam ediyorlar. Arada bir alımlar, tepki alımlar geliyor ama düşüş devam. Nereye kadar gider bilinmez. 112 ile başlamış. Şu an 2 liraya düşmüş. Yani hala short gayet güzel değerlendirilebiliyor. Boğa piyasasında olduğumuzu farz ediyorum. Şu an herkes boğa piyasasında da izliyor ama shortlarımız da gayet, short oynayanlar da gayet güzel kazanıyor. Algo'ya bakalım. Buralardan bir tepki alımı gelebilir. İpel güzel yükseldi. Şu an düzeltmesini yapıyor.